Gönül gurbet ele varma, gönül gurbet ele varma. Ya gelinir ya gelinmez, her güzele meyil verme. Ya sevilir ya sevilmez, geley geley. Her güzele meyil verme, her güzele meyil verme. Ya sevilir ya sevilmez, gel gülüm gel, gel tellim gel, gel nazlım gel, gel ey gel ey, gel ey gel ey. Has bahçanın gül ağacı, has bahçanın gül ağacı. Kimi tatlı kimi acı, benim derdimin ilacı. Ya bulunur ya bulunmaz, geley geley. Benim derdimin ilacı, benim derdimin ilacı. Ya bulunur ya bulunmaz, gel gülüm gel, gel tellim gel, gel nazlım gel, gel ey gel ey, gel ey gel ey.
Deryalarda yüzer bahri, deryalarda yüzer bahri. Doldur ver içeyim zehri, zalim gurbet elin kahrı. Ya çekilir ya çekilmez, geley geley. Zalim gurbet elin kahrı, zalim gurbet elin kahrı. Ya çekilir ya çekilmez, gel gülüm gel, gel tellim gel, gel nazlım gel, geley geley, geley geley.
Bir tel çektim Mardin'den, bin ah çektim derinden, bin ah çektim derinden. Le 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 yar Sabiha. Babı sor suyu gibi yaş gelir gözlerimden, yaş gelir gözlerimden. Le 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 yar Sabiha. Babı sor suyu gibi yaş gelir gözlerimden, yaş gelir gözlerimden. Le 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 yar Sabiha.
Sabiha kıl sıhırti kumi atla inemi, kumi atla inemi, ay lele yar Sabiha. Monemu monem dalal lemot kunu fidani, lemot kunu fidani, ay lele yar Sabiha.
Gurbetimi sorarsın cananım benden, hasret dolu türkülerden sor beni. Yandım ataşından daha mı yanam? Sevda almış bir çıkmaza kor beni. Yandım ataşına daha mı yanam? Sevda almış bir çıkmaza kor beni. Nedendir gurbetin yolları uzun, gözlerim nemlidir, içimde hüzün. Ayrılık türküsü çalarken sazım, ne haldayım kara gözlüm gör beni. Ayrılık türküsü çalarken sazım, ne haldayım kara gözlüm gör beni.
Turnam selamımı götür yarime, ataş düştü yanar yanar serime. Bir sual sorarsın benim yerime, neden yüreğinden ayrı kor beni? Bir sual sorarsın benim yerime, neden yüreğinden ayrı kor beni?
Dur yolcu bilmeden bastığın bu kalp benimdir. Çizilmedik yer kalmayan ustalık eserindir. Gönlüne tek gecede gece kondu kuran adamlar. Değer mi bilir sandın yine takdir.
Ne iş yapıyorsun?
Süpürge süpürüyorum.
İyi akşamına ne süpürge eline aldın?
Ee,
Ne işlerle meşgulsün? Ne geliyorsun, ne gidiyorsun?
siz bana gelmiyorsunuz ki biz de size gelelim.
He, biz geliyoruz, sen hiç gelmiyorsun. Hiç bakmıyorsun bize doğru.
Ben torunları görünce belli.
He, çocuklar he.
Ankara'da eviyle uğraşıyor, çocuklarıyla beraber okula gidiyorlar, okuldan geliyorlar.
Gelmiyorlar mı?
Gelmiyorlar, izinleri yok.
He.
Sadece hastalanmışlar. İyi olmuş.
Hastalık da çok ara hastalığı millette hep var.
Ara hastalığı var, yok ya.
He, Sibel ne yapıyor?
Selam söyleyeyim. <laughs> Sibel de hastalandı, üç gün hastalandı.
Sibel ne yapıyor? He.
Rapor almış.
Değil mi abla?
Ne yapayım, iyiyim. Seni sormalı, sen iyi, Allah iyilik versin.
Valla biz deyiz, çekim yapıyoruz. Sana gelelim dedik.
Buyur gel.
Ee, bu videoyu gurbetteki herkes izliyor. Ee, köyümüzden olsun, dışarıda, çevrede olsun. Çocukların da izliyordur belki. Onlara bir şey söylemek ister misin? İsimlerini çocuklarınızın.
Evvela bir selam söylerim, öpeyim onları da. Mehmet, Özcan. Biraz kalabalık daha doğrusu.
Doğru sizin.
Özcan var, Mehmet var, Serap var, Eda var, Sami var.
İnsanoğlunun kaderi yaşanmadan sezilmezmiş, yaşanmadan sezilmezmiş. Oy. Cevahir taşın kıymeti ehl olmazsa bilinmezmiş, ehl olmazsa bilinmezmiş. Oy. Dertler girince araya, bakmazmış gözde karaya. Gözle görünmez yaraya, değme tabip kâr etmezmiş, değme tabip kâr etmezmiş. Gözle görünmez yaraya, değme tabip kâr etmezmiş, değme tabip kâr etmezmiş. Yürekte yâre sızılar, uğruncalar bazılar, uğruncalar bazılar.